Senin adamlar bizi nereden alacak?
Bilmiyorum.
Dövüş alanından mı yoksa yoldan mı?
Bilmiyorum.
Neyi biliyorsun? Bu kadar bilinmezle plan mı yaptınız?
Planı ben yapmadım. Dışarı çıkar dediler, çıkardım ben de. Gerisinden bana ne?
Anlamadın galiba. Dövüş bitene kadar gelmezlerse ve sen ölmezsen tekrar bu arabaya bindirilirsek cehennemi geri boylarız.
Korkuyor musun?
Akıllı adam korkar.
Korkmak şimdi ne işine yarayacak?
Her şey ters giderse hiç değilse bir planım olacak. Neyse, boş ver şimdi bunları. Dövüşte rakibini iyice tart. Baktın dövebilecek gibisin. Oyalan biraz. Hemen devirme adamı. Hatta biraz dayak ye. Baktın gücün yetmeyecek, işaretimle harekete hazır ol. Gözün bende olsun.
İşaret. Ne yapacağım harekete geçip?
Vakti geldiğinde anlarsın. Gözün bende olsun ama.
Öyle olsun bakalım.